Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk denememize girdik. Ee, aslında şöyle, yani zaten deneme hakkında konuşacağız. Detaylı bir analizini yapacağız sizlerle. Ee, ama şöyle kısaca şöyle söyleyeyim yani. Beklediğimden net olarak kötü geldi ama deneme olarak beklediğimden sağlam bir denemeydi. Yani bunun e, bu şekilde olacağını düşünmüyordum. Daha kolay bir deneme olduğunu düşünüyordum. Ama biraz iyiydi yani, özellikle problemler kısmında. Onun dışında e, fende ya biraz ya ÖSYM'e göre bakacaksak, özellikle iki bin yirmi beşe göre. Çünkü en son iki bin yirmi beş sınavına girdik ve bu e, ilk deneme sınavım. O yüzden iki bin yirmi beşle biraz kıyaslayacağım. Problemler kısmı neredeyse yakındı. Hatta bilmiyorum yani ben e, ÖSYM'de çözerken bu kadar problemlerde şey olmamıştım. E, problemler biraz sıkıntılıydı. Ondan önceki yani hiçbir sıkıntı yok. Önceki konularda sadece ardışık sayılarda bir boşumuz var. Onun dışında tertemiz. E, sonrasında Türkçe ÖSYM'ye göre iyi yaptım. Zaten biraz da Türkçe çalışıyoruz. E, direkt deneme analizine girdim. İlk önce biraz konuşsaydık. Şimdi onu dediğim gibi tekrar geleceğiz buraya. Canlar sizler şimdi ne yaptınız? Gene bir haftadır yoktuk. Ee, bir haftadır ders çalıştık. Ee, bu haftayı da güzel bir şekilde kapattık. Gittik bir de şeyi de aldım bu arada. Barış'ın e, fonksiyonunu da aldım. Bunu da ilerleteceğim aynı zamanda. Haftaya da e, kitap alışverişimizi yapacağız A Y T için. Sonrasında Ekim'in başında A Y T matematik çalışmasıyla Bismillah diyeceğiz. Aynı şekilde fiziği almak istiyorum ilk başta. Sonrasında diğer e, kimya ile biyolojiyi de art arda alacağım. Ondan sonrasında zaten e, o zamana kadar biraz da bitmiş olur. Yani benim tahminimce Ekim, Kasım, Kasım gibi de biyoloji ile kimya çalışmasına başlarız A Y T için. İlk önce bir ders fizik olarak alacağım. Fizikle matematiği beraber götüreceğim. Kalan zamanda da işte biyoloji, T Y T ile kimyayı e, eşit bir şekilde götürmeye çalışacağım. O bir ay içerisinde de bitmiş olur zaten kesinlikle. Bu şekilde canlar. Dediğim gibi e, bu deneme aslında bana biraz şeyi de göstermiş oldu. Yani matematikte herhangi bir ilk on iki konuda hiçbir sıkıntımız yok. Sadece problemler kısmında biraz daha e, pişmemiz lazım, gelişmemiz lazım problemler kısmını. E, geometride de bir tane yaptım, o da doğru. <laughs> Bu güzel bir başarı. E, geometride basmaya devam edeceğiz. E, aynı şekilde geometride ilerlememiz lazım. Bu arada şey düşünüyorum. E, <clears throat> şöyle söyleyeyim sizlere. Bu hafta içerisinde sizlere böyle bir iki tane daha video atmayı düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, bu haftanın e, etüt saatlerini şöyle söyleyeyim. Dok- kaç tane abi, bir videoda illaki bir şeyi üst üste çok söylüyorumdur. E, bu videoda da şöyle söyleyeyim oldu. Neyse bakalım bir sonraki videoda ne olacak. Şimdi e, gelecek haftaya da her gün dokuz saatlik bir çalışma periyodu düşünüyorum. Her etüt bir buçuk saatlik Toplamda altı etütten oluşacak günler düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu süreçte de zaten dediğim gibi şöyle yapacağız. Yani günü dokuz saatlik çalışmayla bitirmeyi düşünüyorum ve iki günde bir sizlere de video atmayı düşünüyorum. Hani eskiden yapıyorduk ya işte sıfırdan derece, aslında bu seri hala onun, bu videolar hala o serinin seriye ait ama işte videolar da ona göre gelmesi adına haftada bir iki tane daha video atmayı düşünüyorum bu şekilde. Mesela iki gün çalışacağım. Pazartesi, salı tak iki günlük çalışma on sekiz saat diye inşallah yapıp sizlere sunacağım bu videoyu da. Ee, bu şekilde. Sizler ne yaptınız? Sizlerin çalışması nasıl gidiyor? Bu arada şey denemesi olmuş. Ee, neydi ismi ya? Ee, ismini unuttum. Ulan dün o kadar karşıma çıktı, ismini unuttum ya. T ile mi başlıyor? Neyle başlıyor? Dur bakacağım ya. Baktım geldim şimdi, Özdebir'miş ya. <laughs> Dün o kadar karşıma çıktı zaten ama işte unutmuşum gene. Ee, Özdebir'e girenler varsa aranızda nasıl olduğunu söyleyin. Ben e, eğer ulaşabilirsem bir sonraki hafta çözerim. Çünkü zaten şu anda herhangi bir kurumsal bir yerde deneme kulübüm falan hiçbir şeyim yok. O yüzden evde çözüyorum ama onu da düşünüyorum. Deneme kulübünü almayı düşünüyorum. İnşallah güzel denemeleri atacağız artık. Bundan sonra her hafta düzenli bir şekilde bir tane atacağım. İyi veya kötü gelse de yani sonuçta daha önümüzde dokuz aylık bir süreç var neredeyse. Şu anda altmışla başlamamız. Heh, dur total net söylememiştim. Evet, altmış bir net geldi arkadaşlar toplamda. Ee, şöyle genel bir denemenin içini sizlere gösteremiyorum. Telif şeyi varmış denemenin. İlk kapakta yazıyor. Şimdi netlere gelecek olursak Türkçe yirmi yedi geldi. Sosyal sekiz, sekiz yirmi beş geldi. Sosyali bayağı zordu bu arada bence. Matematik on yedi buçuk geldi. İşte zaten ilk on iki konu, yani ilk nasıl söyleyeyim size, problemlere kadar olan sorularda hiçbir sıkıntı yoktu. Problemlerde yani iki üç tane falan yaptım galiba. E, fonksiyonlardan iki adet soru çıkmıştı. İkisini de yaptım. Kolaydı. Bir şey yoktu fonksiyonlar. Sadece işte ilk on iki konuda bir ardışık sayılarda biraz sıkıntımız var. Onun dışında ya aslında tam ardışık sayı sorusu da değildi. Böyle biraz örüntü gibi sormuşlardı soruyu. Orada sıkıntımız var. Fende de yedi yetmiş beş geldi. Ee, ÖSYM'de kaç yapmıştım geçen yıl? on üç yapmıştım galiba. Fende yedi yetmiş beş geldi. İşte feni de biraz daha zordu. Kimyası biraz daha zordu bence. O şekilde. altmış bir net geldi toplamda. Ee, herhangi bir ya moral düşmeye gerek yok zaten. Aslında çok da kötü değil. Sonuçta e, biz sınavda da kaç net yaptık? elli iki net yaptık. Ee, yani gelişeceğiz. Daha var. Daha pişmemize daha var. Sonuçta daha önümüzde süreç de var. Öne, asıl önemli olan A Y T diyorum. E, T Y T işte dönem boyunca sürekli elimizden geldiğince, vakit buldukça artık e, eksikleri kapatacağız elimizden geldiğince. Ama ilk öncelikle sağlam bir şekilde A Y T matematik çalışması yapacağım. A Y T matematik için kafamda belirli şeyler tam olarak oluştu arkadaşlar. Direkt ilk önce üç D'nin V D D'sini alacağım A Y T matematik için. Sonrasında Zaten üç dört beş var. Yanına da orijinal koyup yanına bir de Eyüp Bey'in matematik soru bankasını koymayı düşünüyorum. Bu üç kitabı e, paralel, hatta V D D ile beraber dört kitap oluyor. Paralel bir şekilde götüreceğim. Fizikten işte geçen sene almıştım Özcan Aykın ama geçen sene çok beğenmemiştim ama bu sene öyle bir şey yok abi. Otur madem aldık, oturup bitireceğiz. Onu da e, direkt Özcan Aykın'dan Ekim'in başında başlayacağım. Önceki konularda fizikte ise yaptığım sorularda sadece bir yerdeki kavram şeyi var. Mesela optik, elektrik dışında. Yani ilk beş soru gelmişti zaten. O beş sorudan da işte bir dikkat dağınıklığı var bir tane. Bir tanesi de biraz bir yerde takılma var. Onun dışındaki diğer üç soruda bir sıkıntı yok. Bu şekilde yani genel ya, önceki yaptığımız çalışmaya göre denemeyi daha çok e, şey yapıyorum. Analiz yapmaya çalışıyorum. Biyolojide ise e, bir iki tane soru geldi. O da doğruydu galiba. Kimyada biraz çok saçma sapan, yani o bir anlık hani şey yaparsın ya, bir anlık bir seçenek sana şey gelir. Oradan çok gitmişti yani mesela bir iki tane de oradan gitmişti. O şekilde yedi yetmiş beşlik bir e, net geldi oradan da. Zaten matematikte kaç tane işaretlemiştim? yirmi tane işaretledim. iki tanesi yanlış geldi. on yedi buçuk net geldi oradan da. Bu şekilde canlar. Yani e, ilk denememizde bu şekilde atmış olduk. Frekans denemeleri. Bakarsınız zaten merak edenler varsa YouTube'da şeyi var. Mert Hoca matematiğini çözüyor zaten. Dediğim gibi ilk problemler öncesi çok kolaydı. Problemler sonrası aslında o da kolaydı da bilmiyorum bak. Şöyle aslında kolaydı. Ben sonrasında baktığımda böyle iki üç tane daha soru yapabildim. Ama o deneme esnasında ben bir de matematiği en sonunda çözdüğüm için o sorulara gelene kadar böyle bir gün bir <laughs> artık kıvılcımlanıyordu. Bir ateş falan çıkacak da az kalmıştı. O yüzden e, öyle bir matematik geldi. Yani öncesinde branş atıyordum. Yani herhangi bir sıkıntı çıkmıyor ama tabii ki buradaki branş zorluğuna bir de branşı tek çözüyorsun. Burada denemeyi komple yüz yirmi tane soru taramış oluyorsun. E farkı var. E, ne de ne de olsa farkı var yani. Bu şekilde canlar. Yani dediğim gibi sizlere e, söyleyeceğim. Bu hafta içerisinde de video gelecek sizlere. E, gerçekten çok sağlam bir şekilde çalışıp o şeyi de istiyorum. Hani gerçekten özledim. Hani bugün ne yaptım gibi tarzında videolar atıyorduk biliyorsunuz ki bir ay boyunca. Artık onu da tekrardan yapacağım iki üç günde bir e, düşünüyorum. Sizler de eğer gerçekten istiyorsanız o videoları şu anda bir yoruma da yazın. Tekrardan yapalım mı yapmayalım mı tarzında. Barış fonksiyonlarda ise şöyle söyleyeyim. İlk e, yani güzel ilerliyor. Bu arada çok güzel kattığı sorular var. Yani şöyle e, daha önce hiç test kitaplarında çözmediğim soruları var. E, Mert Hoca'da görmediğim soruları var. Yani harbi Barış kendini belli ediyor bu konuda. Yani onu da iyi ki aldım diyebilirim ama bunu şey yapmayacağım. Yani mesela böyle hızlı bir şekilde bitirmeyeceğim. Sürece yayacağım. E böyle her gün elimden geldiğince böyle bir iki sayfa, bir sayfa artık ne kadar böyle yavaş yavaş sindire sindire. Çünkü gerçekten önemli soruları var ki e, dediğim gibi hiç görmediğim fonksiyon sorularını da görmüş oldum. Ne giriyor oğlum içeri? Neyse şimdi E bizi geçen hafta ne yaptık abi? Hangi konular bitti? Bunları değineceğim. Biliyorsunuz ki fonksiyon çalışacağız demiştik. Fonksiyonlar abi konu anlatımı bakımından bitti. Mert Hoca'dan bitirdim. Soru bankasını Mert Hoca'dan çözmedim. Niye çözmedim? Çünkü dedim zaten Barış elime gelecek. Buradaki soruları zaten güzelce tarayacağız. Bir de oradaki zaten videoda ben durdurup ilk önce kendim çözüyorum. Çünkü geçen sene biraz da fonksiyon çalışmıştım. Çok sıfır değilim fonksiyonlarda. E, oradaki soruları çözebiliyorum. Bir de e, biliyorsunuz ki üç dört beş var bizde T Y T matematik. Bir de onu tarayacağız. E dedim gerek yok oradan da bakmaya boşuna. Şimdiki asıl vaktimizi biz diğer e, kitaplara verelim. Bizi asıl fazla bir şekilde geliştirecek kitaplara verelim. Oradaki sorular çünkü genel olarak yani video ders kitabıyla neredeyse e, benzer sorular içerdiği için çok böyle ağam şahım bir soru farkı olmadığı için dedim orası kalabilir. E, bu şekilde e, biyolojiden de hücre konusu bitti. Artık üçüncü üniteye geçeceğiz. Zaten ilk en uzun iki üniteyi bitirmiş olabiliriz. Yani zaten en, en uzun ikinci ünite, iki ünite <laughs> oğlum konuşamıyorum. En uzun iki ünite zaten ilk ikisi, onu da bitirdik, o, bitirdik. Artık dediğim gibi e, zaten bence daha da erken geçeriz A Y T biyoloji ile kimyaya da. Hadi diyelim en geç e, Ekim, Kasım gibi en geç e, ikisine de geçiş yaparız. Bu şekilde canlar, genel bir planımız bu şekilde. Genel izleyeceğimiz yol bu şekilde. İlk denememizi de attık. Bundan sonra düzenli bir şekilde denemelere gireceğiz her hafta. E, hafta içinde de ben size dediğim gibi dokuz saatlik günler istiyorum. Ya dokuz saate ulaşacağım günleri düşünüyorum ben şu an. Onun için de sizlere iki günde bir bu şekilde yani gün bugün ne yaptım tarzını biliyorsunuz zaten sıfırdan dereceye serisinin o yeni bölümlerini de atmaya başlarız tekrardan. Bu şekilde canlar, daha da uzatmak istemiyorum. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa muhakkak yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. E, muhakkak çalışın abi. Boşlamayın kesinlikle. Netler düşer, artar. altmış da yaparız. Gerekirse yetmiş de seksen de. Ya şimdi <laughs> gene oraya gittim bak. Video kapanışı yapacağım. Gene nete gittim. E şimdi şöyle bir gerçek var. Ben daha kolay bir denemeye girip seksen net, doksan net çıkartabilirim ama işte oradaki biraz de, denemenin Ö S Y M'ye yakınlık oranı önemli. Bir de zaten e, sorulara da dediğim gibi bakabilirsiniz. Özellikle matematik için Mert Hoca'nın kanalına bakabilirsiniz. İlk sorular kolay, sonraki problemler dediğim gibi biraz sıkıntı. Neyse bu şekilde canlar. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.